Daha ne kadar sürecek bu böyle?
Doğru cevap istiyorsan bekleyeceksin tabii.
Sabırlı olsan. Hı?
Ama pahalı olmaya başladı.
Evet. Pahalı olacak. Ben de tatlı yiyeceğim. Bu bir oğlan.
Oğlan harika. <laughs> Al bakalım bunu. Şeker alırsın. Bununla tüm dükkanı alırsın artık ha?
Ha?
Oğlan olacağını biliyordum.
Ah.
Gerçekten biliyordum bunu. Bu kadının tüm ailesi oğlan doğurdu. Fakir bir aileden geliyor ama bana bir erkek evlat verecek.
Ha?
Bu kadın kesinlikle oğlan doğuracak.
Bak karıcığım, oğlumuz henüz doğmadı. Ama daha şimdiden hayatını kurtardı. Ah. Oğluma ne hediye alayım söyle bakayım. Bu doğum hediyesi olsun ha? Ve ilk doğum gününde de onu ateş ettireceğim. Ha? Kokla, kokla. Kokla beni kokla. Vücudumdan gelen bu barut kokusunu içine çek. Hadi. Evet, bu kokuya bayılacak oğlum. Onu altına boğacağım. Seni de kraliçe yapacağım. Mutlu olmadın mı yoksa? Ha? Hadi, hadi gül. Gül. Gülsene hadi.
Oo! Kahkahalarla değil. <laughs> Gözlerinden gelen yaşlarla güldüğünü unutmuşum. <laughs>
<laughs>
Gözyaşlarıyla gülüyor bu.
Yeter, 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 buraya gel.
Ha? <laughs> Bırak.
Gel buraya. Tamam, yeter. Bırak onu. Karına daha ne kadar sevgi göstereceksin ha?
<laughs> Tamam. Evet.
Sonuçta o oğlunun annesi olacak ama onu bu kadar sevme.
Evet.
Hadi bir şey yapalım.
Hı.
Akşam bunun için büyük bir parti verelim. Git ve kutlama için hazırlan oğlum, hadi.
Tamam.
Hadi git.
Tamam.
Hadi git aslanım.
Tamam annem. <laughs>
Mutlu ol. <laughs> Bak ne kadar da sevindi, gördün mü? Hadi sen de yukarı çık. Ve biraz dinlen bakalım. Biraz rahatla, gevşe. Sonra akşama güzelce giyin ve gelip kutlamaya katıl. Hı? Git tatlım, hadi dinlen. Ve evet tatlım, bak. Karnında veliahtımız yatıyor. Oğlumun oğlu yani, torunum. Evet, bu yüzden kendine çok iyi bakmalısın. Hadi git. Dinlen. Hı? Dikkat et. Hadi git. Merdivenlere dikkat et. Aferin, aferin. Ey Allah'ım. Burada mısın sen? Gitmemişsin.
Ha, bir oğlan olacak ama biraz zayıf.
Ne demek istiyorsun Bhagwanti? Çocuk tehlikede mi yani? Ha?
Biraz yani ona iyi bakarsak sağlığı düzelir.
Yakında torunum olacak.